Bir yandan da sosyal hani açıdan önemli bir haftadayız. Organ bağışı haftasındayız. üç Kasım dokuz Kasım arasında bir organ bağış haftası söz konusu efendim. Şimdi bununla ilgili bir bağlantı gerçekleştireceğiz. Profesör Doktor Hasan Taşçı bizlerle birlikte olacak ve hani işimiz gücümüz spor. E, Spora dair hep konuşuyoruz. Spor insanın e, var olduğu, yani içinde insan unsurunun olduğu bir e, olgu. Hayattaki hemen hemen her şeyin olduğu gibi. E, insanın olduğu yerde de e, bu gibi hassasiyetler de e, konuşulmalı, gündeme gelmeli. Ve e, sevgili e, evet Profesör Doktor Hasan Taşçı'yla bu organ bağışı haftasını, organ bağışının önemini e, biraz konuşalım istedik ve bizlerle birlikte hocamız. Efendim hoş geldiniz.
Sağ olun, teşekkür ediyorum.
E, şimdi e, üç ve dokuz Kasım tarihleri arası e, önemli bir gün, organ bağışı haftası. E, şimdi Türkiye'de de e, belki Avrupa standartları, dünya standartlarında biraz bu konuda biraz geriydik. Bilmiyorum şu andaki konum nedir, durum nedir? Biraz sizden alacağım bu işi. Önce hani e, Türkiye'de organ bağışı bilinci e, acaba ne kadar yerleşmiş durumda bizde?
Tabii ki. Şimdi şöyle söyleyeyim, Avrupa ülkeleri arasında sonuncu sıradayız organ bağışında.
Hı.
Birinci, birinciliği İspanya e, götürüyor. Bu milyon nüfus başına organ bağışı şeklinde çok sağlam kritere dayalı bir araştırma sonuçları. Biz Avrupa'nın organ bağışında sonuncu ülkesiyiz. Bu şu demek, biz organ nakillerini canlı insanlardan aldığımız dokulardan veya da organlardan yapıyoruz.
Hı.
Oysa Avrupalılar ölmüş bedenleri kullanmakta e, bizden çok öndeler. Şöyle ki biz nakillerin yüzde seksenini canlılardan ancak yüzde yirmisini kadavradan yapıyoruz. Avrupa'da bu oran ters. Onlar ancak canlıların yüzde yirmisini bu amaçla kullanıyor.
E, peki e, şimdi organ bağışının önemi zaten malum. Yani e, onu çok öyle ekstra belki de anlatma lüzum yok.
Evet.
Bir insanın hayata devam etmesi, can, canının e, devam edebilmesi için e, çok çok önemli.
Burada, burada lafınızı kestim. Buradaki püf noktası ölen bedenlerin, toprak olacak olan o bedenlerin e, hayata katkı sağlayacakları ya da birebir hayatla eşit anlamda oldukları.
Hı hı. Aynen.
Yani bir karaciğer bağışında bağış yapılan kişi hayata devam ediyor. Oysa o bağış olmadığında o organlar birkaç saat içinde toprak oluyor.
Ee, ve hani o organlar başka bir hayata can veriyorlar. Tekrar hayata tutunma imkanı veriyorlar.
Tabii ki. Tabii ki.
Ee, peki bu, bununla ilgili şüphesiz e, yani e, devlet nezdinde de e, S T K'lar nezdinde de e, insanları, halkı daha da bilinçlendirme, belki bu konuda biraz daha teşvik etme konusunda adımlar atılıyor.
Tabii ki.
E, Kampanyalar düzenleniyor. E, neler yapılıyor? Biraz bunu bize anlatabilir misiniz acaba?
Şimdi şöyle, e, son on yılda organ bağışında Türkiye gerçekten bütün e, gayretlerini gösteriyor. Zaten e, dünya standartlarında organizasyonlarımızda e, mevcut. Ayrıca tüm hastanelerde, tüm sağlık kurumlarında organ bağışı bölümleri var. Burada organ nakli koordinatörü dediğimiz bir meslek grubu Sağlık Bakanlığı eğitti. Bunlar organ bağışı ve organ bağışının önemini vurgulayan eğitimli kişiler. E, buradaki e, önemli olan yoğun bakımlarda beyin ölümü olmuş, yani ölmüş bedenlerin hasta yakınlarına, ölenin yakınlarına organlarınızı bağışlar mısınız diye sorulduğunda bu meslek grubu tarafından bizim aldığımız cevaplar hayır bağışlamayız şeklinde oluyor.
Hmm.
Bu evet bağışlıyoruz cevabını alabilmek için uğraşıyoruz. Sizin bu yayınlarınız, bizim e, çeşitli dernek ve vakıflarımızın yaptığı organizasyonlar vatandaşımıza, insanımıza organ bağışının iyi bir şey olduğunu, dinimizce e, hayırlı bir şey olduğunu belirtmek için sadece.
E, peki yani e, bu konuda on senelik bir hani çalışma var, bir ilerlemeden bahsediyoruz.
Evet.
E, yeni gelen nesil, hani belki e, biraz daha eski nesiller bu konuda biraz daha tutucuydu.
Tabii ki.
Belki e, bu konuda bilinçlendirme hiç zaman hiçbir zaman yapılmadığından dolayı belki tutucular. Belki bir takım e, yanlış bilgilendirmelerden dolayı. Yeni nesil, yeni jenerasyon, yeni kuşak e, bu konuda biraz daha e, açık e, fikirli mi?
Şimdi bunun için şöyle, biz ortaokul seviyesinden itibaren liselere, sağlık meslek okullarının tamamına e, aydınlatıcı, bilgi verici ya da bu konuda uyartıcı değişik seminerler, basın yoluyla onları bilgilendirme e, e, şeklinde bir takım girişimlerde bulunuyoruz. E, radyolarda, işte televizyonlarda ve gazetelerde, dergilerde organ bağışının önemini vurguluyoruz. E, inancımız gelecek yıllarda genç neslin buna daha bilinçli olarak yaklaşması ve organ bağışının ülkemizde de artması.
Peki son olarak şunu sorayım. Organ bağışında bulunmaya karar veren birisi e, ne yapmalı, nereye başvurmalı, nasıl bu işi e, gerçekleştirebilir?
Tabii ki gerek Sağlık Bakanlığımıza bağlı, gerek özel kurumlara bağlı tüm hastanelerde organ bağış birimleri var. Organ bağış birimleri. Orada ben organlarımı bağışlıyorum diye bir kart dolduruyorlar ve bu kart cüzdanlarında taşıyorlar. Bunun şöyle bir avantajı var. E, ailesi biliyor ki bu kişi, bu yakınımız organlarını bilinciyle bağışladı ve bir gün ölüm gerçekleştiğinde bunu bir vasiyet olarak kabul ediyor ailesi ve organ bağışına birazcık daha evet demeyi sağlıyor.
Evet. Hocam çok çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Ee, iyi çalışmalar diliyoruz e, bu yolda da.
Ben, ben bu fırsatı verdiğiniz için teşekkür ediyorum ve sizi de tebrik ediyorum. Sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. İyi günler.
Sağ olun, teşekkürler. Sağ olun.